ASAŞ Sanat'ın bugün Türkiye'de örnek sayılabilecek bir heykel müzesi kurma projesi içerisinde Türkiye'deki sanatçılarla başlayan bir yarışma var. Bu Türkiye için bir ilk. En büyük eserimi ASAŞ'ın fabrikalarında imkanları içerisinde belki dünyada çok az yerde bu imkanları bulabileceğimiz bir ortamda gerçekleştirdim. Büyük at heykelim 3,5 metre boyunda, 6 metre genişliğinde olan bu dev eserin Türkiye'de başka bir alternatif içerisinde üretilmesi mümkün olmayan bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Çocukluğumda çamurla başladığım heykel çalışması bu noktaya getirdi beni. Atatürk tarafından kurulmuş bu güzel ülkenin en önemli fabrikasında hayatımın noktasını koymak üzereyim. ASAŞ'ta ürettiğim bu büyük at bu ülkeye armağan olsun.
Çok arzu ettiğim ve ancak gerçekleştirme fırsatı bulabildiğim çalışma benim şu anda arkamda duran büyük at heykelidir. Bu bugüne kadar belki Türkiye'de dökülen en büyük at heykeli diyebiliriz. Çünkü bu heykel ASAŞ gibi dünyaca çok önemli bir kuruluşun fabrikasının atölyelerinde yapıldı ve gerçekleştirildi. Ben bu atın dökülmesi için 80 yaşıma kadar bekledim. Bugün 80 yaşımın içerisinde böyle bir mutluluğu bana ASAŞ yaşattı. Onun için ASAŞ'a müteşekkirim.